Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine farklı e, İrlanda danteline benzeyen, e, yani kenarlarının birleşme yerlerinin İrlanda danteli gibi görünüyor. E, üç yapraklı, hatta sapı da içinde olan, hepsini bir örerek ilerleyen bir e, motif göstereceğim. Şöyle yakından da göstereyim. otuz sekiz tane zincir çektik. Şimdi bunun üzerine başlıyoruz modelimizi örmeye. Üzerine bir kere doluyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. onuncuya bir tane trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıp bir, iki, üç, dördüncüye bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bir sık iğne yapacağım. Sık iğnemizi yaptık. Çiçeğimizin üç yapraklı çiçeğimizin bir kanadının tam da içini oluşturduk. Şimdi yirmi tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi tane zincirimizi çektik. Üstüne aldım. Yine onuncuya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuya bir trabzan örüyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncüye bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye bir sık iğne yapıyorum. İkinci kanadımız da bitti. bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi alttaki uzun zinciri örmeye devam edeceğiz. bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncüye bir trabzan ördüm. Şimdi zincirimiz vardı alttaki. Onun en başındaki, yani ilk başladığımız zincire kapatıyoruz. Bu şekilde üç kanadımız oluştu. iki zincir çekeceğiz. bir, iki zincir çektim. Üzerine aldım. Şimdi ilk yuvanın içine on üç tane trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane trabzanımızı ördük. Şimdi yanındaki ikinci boşluğun içine üç tane trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi üçüncü boşluğa bir trabzan örüyorum. Üzerine alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Üçünü birden çekiyorum yani. Üçüncüsünü de basit sık iğne, üzerine almadan yaptığımız sık iğneyi yapıyorum. Yani aşağı doğru bir incelme, küçülme olacak. Bu şekilde. Şimdi arada bir boşluk var. Bu üç kanadın arasında bir boşluk var. Oraya iki tane sık iğne yapıyorum. İkinci kanada geçiyorum. Bir sık iğne, üzerine alıyorum. İkinci sık iğne, bir trabzan. Birinci boşluğu bu şekilde örüyoruz. Üzerine alıyorum. İkinci boşluğu yine üç trabzan, iki, üç. Üzerine aldım. Bu boşluğa on üç tane trabzan örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bu üç kanadı da bu şekilde tamamlıyoruz. Buraya gelip bitirdiğimizde bir üst sırayı da göstereyim. Bu sırayı bitirdik. İlk başladığımız trabzanın üzerine kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar hemen kendi üzerine, kendi dibindeki trabzanın üzerine bir sık iğne yapıyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Yani bu sıranın e, tamamı üzerine sık iğne yapılarak, yapılarak devam edecek. E, burada bir tane daha aynı yere batarak artırmış oldum. Aradan iki, üç, dört tanesini ilerledikten sonra yine buna iki kere yaparak bu şekilde artırmış oldum.
Yani iki kenarda yapmak yeterli. Arada birkaç taneyi daha yapmadan ilerliyoruz. Buradan da bir tane daha artırdık. Yani aynı yere iki kere sık iğne yapınca artmış olacak. Birer tane artırdım. Şimdi devam ediyorum. Birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Yaprağın dibine kadar ilerliyorum. Evet, şimdi arada şöyle yaprağın ortasında ikişer sık iğne yapmıştık. iki, iki, iki sık iğne yapmıştık. Bu sırada bu ikişerleri atlayacağız. Yani şimdi buraya kadar geldim. Aradaki bir, iki tane sık iğneyi atlıyorum. Diğer yaprağın dibindeki sık iğneden başlıyorum. Kapatıyoruz hemen yani. Devam ediyorum. Her trabzanın üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet, burada bir, aynı yere bir tane daha yaptım. iki. Artırmış oldum bir tane yani. Şimdi yine arada birkaç tane yapmadan ilerliyorum. iki, üç, dört tane yapmadım. Bir tane daha yapmayayım. Ee, burada artırmak istiyorum. Yani arada dört beş tane, iki üç tane, artık bu sizin göz zevkinize, ipinize de bağlı. Bu iple de mesela farklı e, örerken farklılık oluyor. Bu yünlü bir ip mesela. Bu da e, pamuklu. Bu ipi ördüğünüzde ipi veya dokuyu yutuyor. O yüzden e, ördüğünüzde siz karar verirsiniz. üç veya dört tane atlamak çok önemli değil yani. Yeter ki iki taraftan birer tane artırmış olalım. Evet, yaprağın sonuna kadar ilerledim. Sonuna geldim yaprağın. Bir, iki tane sık iğne vardı. Atlıyorum. Diğer yaprağın dibindeki sık iğneden devam ediyorum. Bu yaprağın kenarını yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi bu yaprak kaldı. Ee, bu yaprağın da kenarını buraya kadar e, tamamlayayım. Buraya gelince size yine göstereceğim. Evet, üçüncü yaprağımızı da yaptık. Başlama yerimiz burasıydı. Şimdi e, tam ortaya geldik. Yani bir, iki, üçüncü yaprağı bitirdikten sonra sık iğnesini burada e, normalde bu ikisini atlayıp üçüncü yaprağın dibine geçiyorduk. Şimdi yaprağın dibindeki sık iğneyi de yaptık. Yaprağın sapını yapacağız. Sapını yapacağız. Burada yirmi altı tane zincir çekeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı tane zincir çektim.
Son çektiğim zinciri atlıyorum. Yanındaki zincire sık iğne yapmaya başlıyorum. Bu zincirin tamamını üzerine sık iğne yapacağız. Yani yirmi beş tane sık iğnemiz olacak. yirmi beş tane sık iğnemizi yaptık. Zincirin sonuna kadar yaptım. Şimdi arada iki tane sık iğnemiz vardı. Yani aralardaki sık iğneleri atlıyorduk iki tanesini. Yine aynısını atlayacağız. E, yaprağın dibindeki bir, ikiyi atlıyorum. Ee, hemen üzerine sık iğne yapmaya devam ediyorum yani. Şimdi bu sırayı sonuna kadar tamamlayıp bitiriyoruz. Evet, ilk yaptığım sık iğnenin içine kapatıp bu sırayı tamamlamış oluyoruz.